İyi ki doğdun Uras. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
3 var mı? Anne 3 var mı?
Neyi var mı?
3.
3 yoktur, saçın yanacak. U harfi yaptım bu sefer. Hadi üfle mumlarını. Hızlı üfle. Bravo! Alkışla kendini. Alkışla kendini. Elim dolu. Ki benim yerime alkışlar mısın? Teşekkür ederim.
Anne ne yazmıyor?
Bomboş geçen bir pazar günü. Ben de bu pazar gününü toz alarak değerlendiriyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Buradan konuşayım. Tipimi çok beğenmedim. Eren Tekirdağ gitti. Ama Tekirdağ şirket arabasıyla gitti. Onunla gitmesi gerekti. Onunla gittiği için biz gidemedik. Çünkü biliyorsunuz ki arka koltuğu yok ve ön koltukta oturması gerekiyor Uraz'ın da. Maalesef hem korktuk hem de zaten şöyle bir şey, Mustafa abim de gitmesi gerektiği için onlar Mustafa abimle birlikte gittiler. Ama Eren malzeme götürdüğü için o arabayla gitmek zorunda kaldı. Mustafa abim de orada işi olduğu için onunla gitmek zorunda kaldı derken biz de evde kaldık. Televizyona çıktım anne. Aa, spiker olayım mı anne?
Olurdu. Sende o potansiyel var.
İşte yapmadınız beni.
Ben mi yapmam lazım?
Hiç yönlendirmediniz. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugünkü ana haber bültenimizde yer alan konuları hep birlikte şöyle bir inceleyelim.
Ne inceleyeceğim?
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın katkıları... <laughs> Ne bileyim ben ne Cemile ne sunuyorlar? Uf, çok isterdim spiker olmayı. Küçükken böyle tarakla aynanın karşısında haber sunardım. Şimdi bir sunamadım ama böyle ne bileyim hep dünyadan haberler falan sunardım.
Ama karşıda yazı akıyor. Onu
Tabii canım. Aklında mı ezber mi yapacak? Neyse. Yapardım da yapamadım işte. Aslında hiçbir şey için geç değil biliyorsunuz değil mi? Uraz'ın masasını buraya getirmiştik. Ay, onun bir tozunu alacağım şimdi. Uraz uyuyor. Burada da kıyafetler var. Dün gece Mustafa'm burada kaldı. Sabah erken çıktıkları için. Annemin yeleği falan. Onları kaldıracağım. Şöyle bu <laughs> koltuğun yerini böyle yapmıştım ya. Bu tartı da burada kaldım. Bana şey demişsiniz. Doğru tartmıyor. Orada banyoya koy demişsiniz ama yani orada da aynı, burada da aynı tartıyor. Uraz bunu sürekli <laughs> oynadığı için burada durması gerekiyor şu an. Onu oraya götüremiyorum yani. Öyle belirteyim efendim. Bakın kendime çok güzel led almıştım geçen gün. Dur yakayım onu ya. Ay. Yok böyle yanıp yanıp sönmesin. Sadece yansın. Hı. Baksanıza kar taneli kar taneli. Anlamadım kar tanesi. <laughs> Anlayamadım kar tanesi. Ay bunu bilenlerle mezara giderim bu arada. Bu arada buranın değil. Ben bunu balkona koyacaktım ama öyle gelişi güzel şurada bir deneyeyim dedim. Orada da kaldı. Neyse diğer sehpayı sildim. Şimdi sırada şu sehpa var. Bunun da tozunu alayım bari. Ne yapayım? Uraz da uyuyor. Fazla bir şey yapamıyorum. Annem de ben Uraz'ı uyuturken mutfağı toplamaya girmiş sağ olsun. Bugün pazar olduğu için yine de biz güne biraz geç başladık. Öyle. Ama pazar görünümlü pazartesi yaşıyorum şu anda.
Bu arada canım sıkılıyor. Pazar günü çok boş derken bakın kimler geldi.
Bu sefer de biz boş bırakmıyoruz.
Evet, çok şükür. Hep gelin canım, ne demek. Bak ya Uras. Ne demen gerekiyor dayıya?
Çok ayıp, çok ayıp.
Sensin pislik, sensin. Sensin pislik.
Öğretme şöyle şey.
Uraz'cığım benimle düzgün konuşur musun dayıcım de.
Ne diyeceğim? Gel öpüşelim barışalım hadi gel.
Bir daha demeyecekmiş.
Gel öpüşelim barışalım gel.
Hadi barışın.
Koş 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 koş.
Sen Uraz'dan özür dile.
Hoppa. Sarıl bakayım şimdi. Dayım benim de. Öp bakayım. Tamam.
Sema yengeyi de öp bakayım.
Sen de beni öpebilir miyim?
O da öpe bakayım.
Ya.
Bak ya.
Oh, öpeyim bir tane.
O yeni de banyo yaptı.
Oh, mis gibi kokuyor.
Öptüm mü seni? İyi öptüm desene beni.
Ama biz az önce seninle beraberdik. Nerede dayına geçtin ya? Böyle bir satış görmedim.
<laughs> Olan dayı.
Böyle bir şey görmedim ya.
Buramı cırmaladım benim.
O da neler dedi, neler dedi.
Acıttın. Acıyor burası.
<laughs> Ay. Bakın kayınvalidemin hediyesi. Buradan da tekrar bir kez daha teşekkür ediyorum Hatice anneme. Bana böyle bir kahvaltı seti de olabilir, çay seti de olabilir, bilmiyorum ama şöyle bir şey almış. Şimdi soracak olanlar olursa diye göstermek istiyorum. Ve 6 kişilik bir set bu. Desenleri de varmış. 7 modeli varmış bunun. Benimki bu galiba. Dur şu mu bu mu? Bu. Bu.
Buga. Bilemedim. <laughs> Ama çok güzel, çok güzel. Çok teşekkür ediyorum tekrar bir kez daha buradan. Ben hemen şuradan göstereyim size neleri olduğunu. Şöyle 6 tane tabağı var bu şekilde. Şöyle bir deseni var. Ben böyle etnik desenleri zaten çok seviyorum. Şöyle 2 tane kayık tabağı var. Buna biz kayık tabak diyoruz. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. İçinden de şöyle Paşabahçe'nin altılı çay bardağı çıktı. Bu modelin adı İrem'miş. Ondan sonracığıma şunlar çay tabağı demiştim zaten. 6 tane bitmedi. Ay dur. Tek elle de çok zor. Sonra da 4 tane şöyle tabakları var. Kase gibi bu şekilde. Güzel ama böyle çok derinde değil, çok küçük de değil. Hemen ye gitsin. 2 tane de şöyle küçük kayık tabağı var. Ne bileyim domates, peynir, zeytin. Buna patates kızartması veya yaptığınız herhangi böyle kahvaltıda güzel olabilir. Ya da ne bileyim böyle 5 çayı falan yaparsınız <laughs> diyelim. Yapmak istediniz. Olur. Çok güzelmiş. Çok beğendim. Çok da teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar. Hemen kullanmak istiyorum açıkçası ama yani bu marka Bambum markasını ben daha önce hiç kullanmadım, bilmiyorum. Makinede yıkanır mı bu? Yani ona göre çünkü Bambumlara porselen diyor ama şu üstteki şunlar çıkar mı? Yoksa elimde yıkayacağım çünkü. Böylelikle bunu göstermek istedim. Gördüğünüz gibi de anlamış olduğunuz üzere de Eren'le Mustafa abim geldi.
Niye sinsi sinsi geliyorsun? Soru sormayacağım mı?
Değişmedin be Ero.
Kim?
Sen. Hiç değişmedin.
İnsan 7'sinde neyse 70'inde odur anne. Kimse değişmez. Ben değiştim diye inanmayın.
Tamam Eren.
Vay merhaba. <laughs> Nasıl gidiyor araba? <laughs> Anladın mı?
Gitmiyor.
Çok güzel bir şey değindim. Orada sesimi dele yap, tamam mı?
Keşke editleri yapsan da atsan mesela artık.
Ben söylüyorum işte sana ne yapacağını söyle.
Olur. Olur.
Ağzıma doğru yaklaştır böyle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ben
Ne oldu? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Olsa da batsa keşke.
Oldu. Batınca değişin yarayacak abi.
Olsun, olsun olduğunu bileyim.
Bir tane kayık yaparız aslında kanka. Tahtadan yapacağız ya.
Olduğunu bileyim geminin de batarsa batsın yani. Ama bir gemim olsun <laughs> değil mi?
Evet. Şapa atarız bir yere.
Çok küçük bir şey değil mi? Böyle başında kamerayla dikeliyorum mesela.
He gıcık.
Evet.
Uraz ne yapıyorsun?
Sana yapmayacağım mı sandın?
Kanka bir tane spiker vardı ya. Boru diyor. Hani ne borusu lan deyip saldırıyorlar ya o şeye.
Allah'ım bu kaş.
Ha, bor madeni.
Ya Rabbim bu göz. Ay maşallah subhanallah. Ne oldu?
Niye nazar değdirtiyorsun ki adamı?
Değdirtmiyorum. Oku.
Sonra diyorsunuz ki öksürüyor, apşırıyor, orada saatlerdir yatıyor. Nazar değdirtmeyin oğlum.
Bak bak ne yapacağını bilemedi bak bak bak.
Maşallah maşallah.
Elleri kolları bak garip oldu bak. <laughs>
Bor madeni be. Ne borusu lan deyip duruyormuş ya. O videoyu da bul koy buraya, tamam mı?
Ne borusu lan? Eşinize sorun diyor oğlum.
He. Eşinize sorun isterseniz.
Aman Allah'ım, işte bor madeniyle birebir benzeyen bir vatandaş. Bor madenini duymadım demeyin.
Ne borusu?
Boru değil, bor.
Sokarım borusuna sen.
Beyefendi bir saniye.
Piyangodan mı çıktın sen?
Eşiniz biliyordur bor madeni.
Ya ne?
Selam. Bugün misafir günü. Ben Uraz değilim Uraz şimdi. Ben Hande'yim. Sen Uraz'sın. Ben anneyim, tamam mı? Bugün misafir günü bu arada ama şu küçük fortukla toplu kalabilmek ne mümkün? Bakın yani mümkün olmuyor maalesef. İyice büyüdükçe de çok bütün işlerini kendi halletmeye başlayınca da tabii ki. Neyse. Şimdi şöyle bir sofra, bunu Gamzeciğimden aldım. Allah razı olsun. Benim sadece mutfaktaki masam var ya, onu buraya getireceğim. Ama sığmayacağımız için buraya da bunu getirdim ki severiz. Kim gelecek bu arada? Betül ve ailesi gelecek. Biliyorsunuz, söylemiştim daha önce. Sağ olsunlar, onlar bizi daha önce yemeğe davet etmişti. Biz de dedik hadi biz de davet edelim. Çünkü bizimkiler de kısa süre sonra Ordu'ya gideceği için gitmeden önce şöyle görüşülsün diye bir şey oldu. Fakat hazırlık aşamasını çekemedim. Çekemiyorum. Çünkü arkadaşlar annem yani mutfakta oluyor ve mutfakta da şey oluyor yani böyle üstü başı müsait olmuyor. Yani mutfakta sıcak oluyor, öyle ona videoluk giyin falan da deme şansım yok. O yüzden çekemedim ama neler yaptığımızı şimdi size göstereceğim. Hemen başlıyorum. Şurada çok belli olmasa da bir yahnimiz var. Bu bizim Ordu'ya. Ordu'da çok yapılıyor. Ordu'ya özel diyemem ama şöyle. İçinde et ve patates, soğan falan annem gösterecek şimdi. Şöyle bir şey. Bu düğünlerde veriliyor bizde genelde. Şöyle bir yemek, çorba aslında. Biz buna yahni diyoruz. Bilmiyorum başka yerde ne deniyor. Şurada şöyle bir islim kebabı var. Çişin mi geldi? Ay. Ay koş. Koş tuvalete. İşte videolar böyle böyle yarım kalıyor. <laughs> Neler yaptığımızı göstermeye devam edeceğim. Ben gelmişken şu saçımı düzelteyim ya. Of. <laughs> Aynayla karşılaşınca kamerada çok fazla anlamadım. Neden?
Neyi duydun mu? Evet.
Anne ya da
Devam ediyorum. Şöyle kuru patlıcan dolması yaptık ve burada da mücverlerimiz var. Öyle işte yemeğin yanına, pilavın yanına koymaya. Burada da pilav var. Onun yanı sıra da şöyle havuç tarator yapıyorum ama yoğurtlamadım henüz. Sadece havucunu kavurup cevizini koydum. Daha sonra da salatayla taçlandıracağım. Tatlı olarak da 3 kaşık tatlısı yaptık ama biz bunun ölçüsünü arttırdık. 6 kaşık oldu. O da şurada duruyor. Üzerine fındık gelecek. Onu da serviste koyarım. Dünden de cheesecake vardı. Biraz da çayın yanına ondan koyarız. Tatlı olarak da böyle olur. Neyse ki hallettik. Bir buçuk saat falan da gelirler herhalde. Gelince bilmiyorum artık.
2 days later.
Sana gel diyor buraya.
Gel dedesi gel. Hey.
Bekle. Oğlum.
Bana diyor.
İyi ki doğdun dede. İyi ki doğdun dede.
Uraz'ın dedesi. Sen de alkış yap.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Uraz'ın dedesi.
Mutlu yıllar sana.
Uraz'ın dedesi. Hadi beraber Uraz üfleyecek.
Bekleyin, bekleyin.
Uraz üfleyecek. Uraz üfleyecek. Hadi.
Hadi hadi.
Hadi Uraz.
Hadi gel lan.
Bekle, hemen değil, 3 deyince.
Hadi beraber. 1, 2, 3.
Hani kapatsaydın ya.
Tamam.
Evet, evet.
Aç aç aç.
Kıskananlar oldu, çatlayanlar oldu dedim olabilir.
Sen diyeceksin bana.
İyi ki doğdun Eren.
El yap.
Önce babamı kutladık, sonra Uras'ı, şimdi Eren'i. <laughs> İyi ki doğdun Evet hadi koş.
Ama beraber üfleyelim.
sen
Bravo. Şak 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 şak.
annemi yapacağım.
Dedene mi yapalım? Tamam, sabah kadar pasta üfleyeceğiz.
Sen
Saat kaç bu arada? 5 dakikası var babamın doğum günü ama.
bir geçmiş bir.
Diye mi geçmiş? Sen niye ayaktasın? Yeni yıl tarifesi mi?
Dede dede.
Hadi. İyi ki doğdun dede. Sen de söyle. Bravo bravo.
Şimdi anne.
Tamam hadi şimdi anneannesi. Onu çekemeyiz, dur. Buradan çekelim. İyi ki doğdun anneanne. İyi ki... Bravo bravo. Alkış.
Anne sen kaçta?
He, şimdi sıra bende, tamam. Hey, ben mi söyleyeyim kendime? Söylesenize.
İyi ki doğdun Hando, iyi ki doğdun Hando, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki Hando.
<laughs> Tamam. Şimdi pastamızı yiyelim mi?
Yes.
Kes Uras.
Bak burada ne yazıyor?
Ne yazıyormuş?
Uras Kıvanç yazıyor.
İyi ki doğdun dedeciğim. Uğraş.
Dedem yazıyor.
Ne
Tamam bitti artık üfleme. Şimdi
Ya gözler.
Bu çiz Merry Merry Christmas falan <laughs> yok tabii ki de. Herkese yeni bir yıldan, yeni bir günden merhaba. Umarım bu 2025 yılı hepimiz için hayra değer. Sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla.
Görmüyorum ki anne. Ben görmüyorum ki güneş var.
Oo, o zaman öbür tarafa geç. Mutlulukla dolu, güzel haberler alacağınız, çok sevineceğiniz bir yıl olsun, kayıpsız inşallah. Dün gece babamın doğum gününü kutladık. Uraz da tabii ki dedesinin doğum gününü bekledi. Yeni yıl tarifesi diye. Babam gerçekten de 1 Ocak doğumlu. Yani hatta 31 Aralık gecesi doğumlu.
Onu yakamıyorum.
Hani eskiden şey yaparlarmış böyle, çocukların ne zaman doğduğunu bilmedikleri için, çok çocuk olduğundan dolayı hani hepsine sene başını yazarlarmış. Ama yok, babamın gerçekten öyleymiş. Hatta dedemler köyde toplanmışlar, babaannem doğurmuş, birisi gitmiş koşmuş dedeme oğlun oldu falan diye haber vermiş. Gerçekten öyleymiş yani. Neden bunu söylemenin gereğinde bulundum bilmiyorum. <laughs> Ama hepimizin babası 1 Ocak doğumlu değil mi neredeyse çoğu kişinin?
Anne, anne.
Eren'in ciddiyeti, Eren'in yeni yıl ciddiyeti.
Gidelim. Anne gidelim. Anne hadi gidelim.
Tamam gideceğiz yavrum benim. Tamam.
Gidelim.
Ay gerçekten. Kalk uyan hala. Uraz'la dışarı çıkmam çok zorlaşmaya başladı. Birazcık huy değişikliğine gidiyoruz zaten. Olsun, canı sağ olsun. Şimdi çıktık, nereye gidiyorduk aşkım?
Cezası mı?
Ha, canı sağ olsun.
Neden?
<laughs> Çünkü senin canın sağ olsun. Uraz'ın en sevdiği şarkı canın sağ olsun, kader sağ olsun da. Ak merkeze gidiyoruz değil mi aşkım? Doğru söyledim.
ben de bilmiyorum, gidiyoruz oraya.
Anne, biz AVM'ye gidiyoruz.
Ben de bilmiyorum orayı.
AVM. AVM <laughs> oğlum.
AVM'ye gidiyoruz.
AVM. Ay bu arada dün şuradan aldım.
AVM.
Yani reklam değildir. Tamam mı? Hamur Kovanı diye bir yerden aldım pastayı. Yani eskiden çok güzel oluyordu buranın pastaları ama son zamanlarda bozmuştu. Bugün ayrı bir bozmuş. Yani dün buradan aldım pastayı ben babam için ama dün bugün yedik. Aynen yani bilmiyorum, hiç hoşlanmadık pastadan. Bir daha da almam oradan mesela. Aa bak buraya çok güzel mağaza açılmış, hiç haberimiz yok. <gasps> Arabamızın karnını doyuralım. Öylelikle video devam etsin. Belki de sonlarındayızdır, bilmiyorum. Bir de babama küçük bir hediye bakacağım. Hafta içi çıkamadık, misafir falan da gelince böyle.
O yakıtım mı bitmiş?
Hafta sonu zaten Eren yoktu.
Bu kırmızı mı gitti?
Küçük böyle bir bugünden hatıra kalacak bir şey de bakmak istiyorum hayırlısıyla. Ay bu arada en önemlisi dur netlesin. 3 ayların başlangıcı bugün. Ay hepimizin 3 ayları hayırlı olsun tekrardan. Hayra değsin, pardon, hayırlı olsun demeyecek misin? Ramazan geliyor ve Çok yani defalarca söyledim burada ama Ramazan'ın coşkusu, duygusu bende çok çok başka. Uras, yine Ramazan geliyor biliyor musun?
Hangisi?
Ramazan oruç tutuyorduk ya hani.
Nerede?
Yani evimizi süslemiştik ya hoş geldin Ramazan diye. Hatırladın mı?
Hı.
Yine süsleyelim mi?
Hı.
Hı, değil. Evet.
Evet, onu hadi yine süsleyeyim.
Tamam ama daha var, tamam mı? Biraz daha var. Sonra Allah izin verirse süsleriz seninle birlikte. Sen de oruç tutacak mısın bu sene?
Hangisi?
Oruç tutacak mısın sen de?
Hı.
Tamam. Ha, bu ara bu var Uraz'da. Bir şey diyorsun. He. Hı. Ay öyle işte. Onu da mübarekliyim istedim.
Baba ne yapıyor?
3 aylarımız mübarek olsun.
Anne baba nerede?
Baba gece. Aşkım hava ne kadar güzel.
Vallahi ki güzel.
Değil mi?
Yazdan kalma. 1 Ocak.
Ama ben yine duş aldığım için şapkamı taktım.
Annesi
Keşke açık alana gitseydik ya. Ben ne bileyim havanın bu kadar güzel olacağını.
Böyle böyle oğlum.
Güneş var dedim ama kış güneşi yani. Bu da güya onun için arabayı alıyoruz. O sürüyor. Yardım edelim oğluma.
Tabii canım, yardım etmeden olmaz.
Evet. Bu arada biz Akmerkez'e gitmekten biraz daha aşağı inmiyor oğlum.
biraz daha aşağı.
O kadar iniyor.
Hadi Uras.
Dur sen elleme.
Sen elleme babası.
Ama yanlış gidiyorsun. Buradan gideceğim.
3 yaş bebeğiyle dışarıya çıkmak. Akmerkez'e gitmedik çünkü aşırı trafik gösteriyordu.
Boy, boy.
Bir saatten fazla yolumuz vardı.
Baba dur tutma benden.
Valla o yüzden bizim buraya yakın bir yer var.
Uras gitmemiz lazım ama.
Çok güzel burası.
Hadi aşkım.
Bütün markalar var ve genelde de boş oluyor. Çok kalabalık olmuyor.
Bütün makarnaları evet.
<laughs> Ne oğlum?
Anne sen buradan şey yapsın.
Tamam sen benim elimi tut o zaman ya. Oh. Oh kurban olurum verene.
Anne.
Ay yavaş oğlum. Çok yavaş bas. İyi ki yavaş dedim. Zıpladın yani. Sen de bir alemsin.
Anne, anne su.
Evet. Dur hayır.
Anne.
Botlarını giydiğimiz gün yaparsın onu, tamam mı?
Neden?
Evet. Buranın adı da şey işte.
Babanın ayak izi çıktı.
Vega. Vega'ydı değil mi?
Babanın ayak izi çıktı.
Neyse dur biz bir konuşalım ya.
Babanın ayak izi çıktı.
Evet. Evet biz şimdi babama hediyesini aldık şöyle. Hatta çok güzel bir <laughs> paketlemeye geçmişler yılbaşı diye tabii ki de. Bakın. İsim yazabiliriz dediler. Biz dedik ki dedem yazın. Şöyle şurada dursun. Kendime de bir tane şapka almıştım.
Beğendim ya.
Ondan sonra da şey varmış.
Bakın ayrıldım.
Bir alana bedava varmış şapkalarda. Şöyle bir tane şapka almıştım ben kendime. Bunu beğenmiştim. Sonra çok kasada haberim olunca bekletmemek için acilen gidip bunu seçtim kendime. Bir de bir dakika. Giyeceğim. Bu nasıl oluyor?
Biz mağazaya girmiştik değil mi? Baba,
Tamam çevirsene.
Ha tersmiş.
haftaya girdik.
Ben düzü orası sanıyorum yani.
Baba, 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 mağazaya girdik değil mi?
Evet.
Ben?
Bir tanesi böyle burasında hello yazıyor. Bunu son dakika seçtim yani hızlı hızlı. Nasıl? Şöyle çevireyim.
İyi. Hello.
Baba.
Benim ilk beğendiğim de şuydu. Hatta bir tane de kahverengi beğenmiştim ama onu bıraktım.
Ben de
Bu arada şey erkek reyonunda, Defacto'da.
Ben benim de
Ya Uras. Saçmalıyorsun şu an.
giydim.
Evet, sen parşömen gibiyiz.
Bu da böyle. Bunun rengini çok sevdim. Bir de duruşu çok güzel.
Harbiye arabası ya.
Beğendim. Ben biliyorsunuz kışın şapkasız yapamam abi.
Ula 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 sen bir kanalı bile.
Çakmak. Bak. <laughs>
Hadi gidelim ya.
Hadi gidelim ya. Yes, biz evimize geldik. Pijamalarımızı giydik çok şükür ki. Babama hediyesini gelir gelmez Uraz verdi ve bence beğendi. Beğendi değil mi? Beğendi değil mi?
Verdik.
Beğendi. Beğenmese, çünkü ben onun beğenmeme tipini biliyorum. Ben <laughs> o ifadesini biliyorum. Beğendi. Bir gömlek, bir de oduncu gömleği, bir de kazak aldık böyle balıkçıya kapı kazak çok seviyor çünkü. Yani altı bir şey alamıyorum babamı çünkü denemeden babamı olmuyor gerçekten. Çok enteresan. Mesela Eren'de de öyle. Muhakkak deneyerek almaları gerekiyor altı.
Doğru.
Bugün mesela bak sen olmasaydın ben o pantolonu sana alırdım ama giydin ne kadar kötü oldu değil mi?
Doğru.
Pantolon bakınca çok güzel duruyor ama Eren'in üstünde hiç güzel durmadı.
Hayır. Pantolon kötü.
Tamam yani bakınca güzel duruyordu ama giyince güzel durmadı. Kötü olan sen değilsin, pantolon.
Doğru.
Modelisti, dikişçisi, terzisi.
5, 4.
Neyse. Ondan sonracığıma Uraz bugün hiç öğle uykusu falan da yapmadığı için, çünkü bugün 11.30'da uyandı. Neyse uyudu o şimdi. Öyle ben artık videoyu kapatıyorum. Yılın ilk videosu. Yılın son ne denir ona? Yılın ilk kapanışı. Ay bütün gündür Instagram'da yok 2025'in ilk kahvesi. Yok 2025'in ilk zartı.
İlk lafı.
Ben de gayet espri olsun diye 2025'in ilk nahı diye yani el hareketi yaptım ve oraya şey de koydum ama kapattım ve birisi de şey yazmış bana. Ne yazmıştı ya? Çok komiksin, şımarıksın falan yazmış. Ben de onun yazısını <laughs> alıp bu sefer yani 2025'in ilk sazanı yazdım. Çünkü yani bazı sosyal medya benim için mizah yeridir, anladınız mı? Ben burada çok fazla derdimi anlatmam. Yani Instagram'da oturup dertleşmem. Ben orada mizahımı yaparım. Bir şey izlerim, gülerim, geçerim, güldürmeye çalışırım. Burası çok daha başka benim için. Burada tabii ki de dertleşiyoruz, yorumlaşıyoruz. Fikir alışverişlerimiz oluyor ama Instagram benim için şey yani böyle. Vıttırı vızdık. <laughs> Ne denir ona ya? Anlatamıyorum yani. Neyse. Ne anlatayım ben? 2025'in ilk videosundan <laughs> görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Lütfen abone değilseniz abone olmayı, videoma da beğeni atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.
Al kırdım kırdım. Al.